Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Sırbistan ve Ukrayna Cumhurbaşkanları törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandırmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Cumhurbaşkanları.
Bugün bölgemiz enerji tarihi açısından çok önemli bir gün. Bölgesel enerji arzının özellikle birçok alanda nefes aldıracak modern bir enerji destanının yazılışına hep birlikte şahit oluyoruz.
Prezident Erdoğanın yorulmaz fəaliyyəti nəticəsində Türkiyə dünya çapında böyük gücə çevrildi. Türkiyə o ölkədir ki, dünya gündəliyini müəyyən edir. Biz Azərbaycanda buna sevinirik. Türkiyənin gücü bizim gücümüzdür və bizim gücümüz bizim birliyimizdədir.
Bugün bölgemiz ve ülkelerimiz için tarihi bir adım atıyoruz. Güney Gaz Koridoru'nun bel kemiği olan enerjinin İpek Yolu olarak tanımladığımız Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın açılışını gerçekleştiriyoruz. Beraber yaşadığımız gurur tablosuna şahit oluyoruz. Şimdi önümüzde daha büyük hedefler, yepyeni projeler var.
Ve şimdi hep birlikte vanayı açacağız. Buyurun. Evet, doğalgaz hattımızı açtık ve şu anda gönderiyoruz. Hayırlı olsun.